Hz. Mehdi geldiğinde neler yapacak? Kıyamete yakın geleceği bildirilen Hz. Mehdi hakkında Peygamber Efendimiz, başında benim bulunduğum, sonunda İsa bin Meryem'in, ortasında da Mehdi'nin bulunacağı bir ümmet helak olmaz buyurmaktadır. İşte Hz. Mehdi ile ilgili diğer detaylar. Tarih şahittir ki başında kendisinin bulunduğu ümmet helak olmamıştır. Sonda Hazreti İsa'nın ve sondan önce pak neslinden Hazreti Mehdi'nin bulunduğu ümmet de helak olmayacaktır. Hazreti Mehdi'nin hizmetleri öylesine önemli ve büyüktür ki rivayetlerden onun hilafetinden sadece insanların değil bütün yer ve gök ehlinin memnun olacağı belirtilir. Çıkışı sadece ehli iman için değil, yer ve gök ehli için dahi sevinç kaynağı olur. Öyle ki kuşlar, vahşi hayvanlar, denizdeki balıklar dahi sevinirler. Hatta Mehdi'nin bu güzel hizmetleri sebebiyledir ki ölüler bile dirilip onun zamanında yaşamayı temenni ederler. Kısaca Allah kalpleri onun muhabbetiyle doldurur. Büyüklerden Tavusu Yemeni onun zamanında yaşamayı çok arzulamıştır. Bu önemli hakikati ifade ettikten sonra İslam'ı sadece ahiret diniymiş gibi görme ve göstermenin İslam'ı tanımamak manasına geldiğini, peygamberlerin sadece ahiret işlerinde değil, dünya işlerinde de rehber oldukları gibi Hazreti Mehdi'nin de maddi ve manevi her konuda yol göstereceğini, ıslahatını her sahada yapacağını hemen belirtelim. Evet, Hazreti Mehdi vazifesini sadece din sahasında değil, saltanat, hilafet, sosyal hayat, cihat gibi hayatı kuşatan her sahada icra edecektir. Biz şimdi rivayetlere dayanarak bu hizmetlerinin en dikkat çekici olanları üzerinde duralım. 1. Dini ikame. Hazreti Mehdi bir müceddittir. Cenab-ı Hak onunla dini tekrar iade edecektir. O ahir zamanda asr-ı saadette olduğu gibi İslam'ı yeni baştan hakim kılacak, yüceliğini, üstünlüğünü bütün dünyaya ilan edecektir. Müşrikler hoşlanmasalar da Allah bu dini bütün dinlere üstün kılacaktır. Ayetinin tefsirinde dini üstün kılacak kişinin Hazreti Fatıma'nın çocuklarından Hazreti Mehdi olduğunu belirtir. Bunun o İsa'dır aleyhisselam diyenlerin sözleriyle de çelişki teşkil etmediğini, zira Hazreti İsa'nın Hazreti Mehdi'ye zemin hazırlayacağını söyler.
Muhyiddin İbn Arabi Mehdi'nin dini ikame edeceğini, önemsenmez hale geldikten sonra ona tekrar kıymet kazandıracağını, ihya edeceğini söyler ve dini Resulullah'ın zamanında olduğu gibi aynen tatbik edecek der. İmam Rabbani de sönen İslam güneşinin Hazreti Mehdi ile yeniden parlayacağını ifade eder. Ümmü Seleme'nin rivayetine göre Hazreti Mehdi İslam'ı yeryüzünün değişik bölgelerinde hakim kılacaktır. Onun diktiği kuru bir dalın, hatta ağacın yeşerip yapraklandığı belirtilir ki, bundan onun kerametlere sahip bir kişi olduğu kadar imansızlıkla ölü hale gelen kalpleri ağacın yeşerdiği gibi irşatları ve eserleriyle canlandırdıklarını, yeniden hayata döndüklerini de çıkarabiliriz. Sünnet-i Seniyye'yi ihya. Hz. Mehdi müceddit olduğu içindir ki aynı zamanda dönemine İslam'ın damgasını vuracaktır. İslam'a yöneltilen hücumları bertaraf edecek, sünnet-i seniyyeyi ihya edecektir. Ayşe validemizin rivayet ettiği bir hadisi şerifte bu husus açık açık anlatılır. Benim vahiy üzere mücadele verdiğim gibi Mehdi de sünnetim üzere mücadele verir buyrulur. Rivayetlere göre Hazreti Mehdi ihya etmedik sünnet, kaldırmadık bidat bırakmayacak, ahir zamanda tıpkı Resulullah gibi dinin vecibelerini ifa edecektir. İmam Rabbani de mektubatında Hazreti Mehdi'nin bu önemli hizmeti üzerinde durur. Onun asli vazifelerinden birinin sünnet-i seniyyeyi ihya ve bidatları kaldırmak olduğunu söyler. Sünnet-i seniyyenin önemini anlatırken de şu satırlara yer verir. Sünnet ve bidatten her biri diğerinin yokluğunu gerektirir. Birini ihya etmek, diğerini öldürmek sayılır. Bu manaya göre sünneti ihya etmek, bid'atı öldürmek demektir. Aksi dahi böyledir. Hatta onun dini yayma ve sünneti ihya etme görevini yürütürken halkı bidatlarla amel etmeye alıştıran modern bir bilginden dahi söz eder. Hazreti Mehdi geldiğinde alabora olmuş bir atmosferle karşılaşır. Tepeden tırnağa İslam'a yöneltilmiş bir tahribat söz konusudur. İslamiyet'i içine alan ve dağlar büyüklüğünde taşları bulunan İslam kalesinde bir sürü gedikler açılmıştır. 1000 seneden beridir yığılan ve birike gelen şüphelerin bir anda kusulduğunu, İslami esas, cereyan ve şeairlerin kırılmaya, kalbi umumi ve efkar-ı âmmenin dehşetli yaralanmaya, vicdanı umuminin bozulmaya yüz tuttuğunu müşahede eder.